Brawl Stars'lar severler hoş geldiniz. Bugün Güneş'le beraber sandık açacağız. Evet kızım, bugün karakterimiz çıkacak mı?
Çıkacak.
Evet. Neye çıkmasını istiyorsun?
Ben en sevdiğim
Evet.
karakter. Karakterin yanına
Evet. Önce bu karakterimizi çıkaralım mı? Bak bir tane burada ne, ne varmış? Dinamik varmış. Evet. Bas şimdi şu kutumuza.
bastım.
Evet. Bas. Evet. Üç hak verdi. Karakter çıkmayacak bundan. Maalesef. Bas. Altınımıza. Bas. Büyük kutumuzu da aç. Ne çıksın?
Karakter.
Hadi aç bakayım. Hayır. Aç. Bas. Evet. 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 Maalesef.
Karakter.
Çıkmadı. Haydi altınımızı da alalım. Şeyimizi de alalım. Ne alalım? Kolonel Rast'ı alalım. Aha, karakterimiz aç. Evet. Geldi. Çak. Seviyor musun sen bunu?
Seviyor ya.
Oynayacak mısın bununla?
Oynayacağım.
Tamam. Hadi gel, şurada da sandıklarımız var. Bunları da açalım.
Ne çıkacak merak ediyor musun?
Merak ediyorum. Sen ediyor musun?
Bak bak bunu basamıyoruz.
Tamam, ona verelim. Aç kutumuzu.
Açayım.
Aç. Üç tane çıktı. Olsun. O da güzel. O da güzel. Aç savaş kutumuzu. İki tane ödül. Aha, mega kutu varmış. Bas. Haydi altı.
Bu büyük kutuyu açıyor.
Dur. Evet. Karakter çıkabilir mi?
Çıkamaz.
Çıkar. Çık çıkar.
Bak. Bak bir.
Aha çıktı.
Evet, ne çıkmış?
Aa! Darryl. Çak.
Hadi.
Çak çak çak. Seviyor musun sen bunu?
Hı hı.
Bununla mı oynayacaksın, öbürüyle mi oynayacaksın?
Hayır, ondan oynayacağım.
Aha bir kutumuz daha varmış. Hadi karakter çıkabilir mi? Haydi bas. Üç tane ödül verdi.
Hadi bak.
Çıkmadı bunda, büyük ihtimal çıkmadı.
Bak şimdi.
Tüh. Bunu alalım.
Bakalım ne?
Hadi savaş kutumuz varmış bir tane. Haydi şurada.
Ben baktım.
Evet, bas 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 bas.
Gel bak.
Ya çıkmadı. İki tane karakter çıkardık ama bugün.
Ama bak bu. Bak bu ne?
Şimdi birazdan ikisiyle de oynayacaksın sen, tamam mı?
Tamam.
Evet. Bunda da karakter çıkar mı şansımıza?
Çıkacak.
Evet. Üç tane ödül verdi.
Çıkmayacak.
Çıkmadı.
Eh, olsun. İki tane çıktı.
Ha?
Ay. Hangisiyle oynayalım?
Ee, bu burasından.
Dur bakalım şimdi görevimiz var mıymış? dokuz düşman yok et. Güneş Rosa ile oynamaz şimdi. Onun için Güneş bununla mı oynayacaksın? Hmm, bununla mı oynayacaksın?
Evet, ondan oynayacağım.
Bunda mı?
Hı hı.
Evet.
Çok sevdim. Busta.
Ay bu da, Dari, Dari mi, Dalli mi neyse. Evet.
Hadi bana ver. Çok sevdim. Yaşasın. Sonra büyük dede oynayacağım değil mi?
Sonra bomba dinamikle oynayacağım.
Hı hı.
Büyük dede değil o. Onun bir adı var. Neymiş? Di bombacı.
Bomba. Hı hı.
Bombacı mülayimle.
Bombacım diyeyim.
Bombacı mülayim. Hadi knockout oynayalım.
Hadi bana ver.
Vereceğim dur. Ee, ne oynayalım ne oynayalım? Hadi knockout oyna. Al.
Kart mı dedi?
Evet. Haydi.
Bostar'da biz babamla beraber oyun oynuyoruz.
Evet. Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın ve yorumları yazın.
Bir yorum yazın.
Bana, yorum yazın bana gönderin.
Yani bana gönderin de. Beğenilerinizi eksik etmeyin de.
Beni unutmayın. Ben söyleyeceğim ben.
Tamam hadi tamam. Tamam sen söyle.
Yorumlarınızı eksik etmeyin ve yorumları yazın bana gönderin.
Tamam.
Ben doğru söylüyorum.
Evet, beğeni yapın de.
Beğeni yapın.
Abone olun de.
Abone olun ben.
Ateş et, ateş et. Oley. Parasıyla oyun oynamayın gerçek parayla de.
Gerçek parayla oyun oynayın, babamla konuşmaya izin vermeyin.
Nasıl benimle konuşmaya izin vermeyin. Gerçek parayla oyun oynamayın de.
Gerçek parayla oyun oynamayın. Öbür günde para da oynayın.
Nasıl bir cümle oldu öyle? Hadi savaş sen savaş.
Savaş. Savaşın ve yorumlarınızı yazın.
Evet, yorumlarınızı yazın. Yorumları eksik etmeyin de.
Evet.
Beğenilerinizi eksik etmeyin de. Çak.
Kazandık çok.
Evet, devam de. Tamam, tekrar oynadı.
Dur bay basma.
Yorumlarınızı eksik edin, bana göndermeyin.
Gönderin.
Göndermeyin.
Göndermesinler mi?
Hı hı.
Tamam hadi oyna hadi. Laf edişin az da oyun oyna. Kanalımıza abone olun ama.
Kanalımıza abone olun ve kanalımıza abone olun.
Ka- kanalımıza. Ne var ya be? Hadi saldır saldır saldır. Cemre büyüyünce Cemre de oynasın mı oyunu?
Hı hı. Senin annenin telefonunda, ben de senin telefonunda.
Tamam. Pazar günü işe gitmediğimizde oynarız beraber.
Hı hı.
Maç yaparız hatta seninle.
Kızım. Hı hı. Hem maç yaparız bebeğinde hem seni severiz. Ee, bugün yemeğimi yersem dedemi göndereceğim mi?
Yemeğini yesen dedene göndereceğim.
Tamam.
Daha çok yemen lazım.
Tamam.
Hadi. Bak gene kazandınız. Bombacı alayım mı?
Aa ben ayayım baba. Bilmiyorum.
Sen, ben biliyorum sen alırsın, sen yaparsın maşallah var.
Bas buna.
Hadi bombacı mülayim al.
Oy bu bombacı değil. Yanlışlıkla ona bastım. Hangisi?
Dur yükseltelim. Ama bunun da canı çok azmış.
İstiyorum işte.
Tamam hadi. Oyna.
Yorumlarınızı yazın. Buyurmayın. Hmm. Ne sesini?
Aa bak bomba atıyor, görüyor musun nasıl atıyor? At.
Bum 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 bum. O ses ne?
Sen Brawl Stars'ı seviyor musun oynamayı?
Seviyorum.
Ne kadar çok seviyorsun? Bu kadar. Hmm. Ödevlerini yapıyor musun sen peki Güneş?
Yapıyorum her gün.
Evet. Büyüklerin sözünden çıkmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Büyüklerin ne derse yapıyorsun.
Hı hı.
Yalan söylüyor bu arada. Yapmıyor.
Doğru söyledim. Sabahtan bir annem üzmedi.
Tamam o da şey çıkarın için dedene gideceksin ondan dolayı.
Ne?
Dedene gideceğin için üzmedi.
Evet.
Aferin kız sana. Vallahi bitiriyordu neredeyse.
Sayı olunca kocaman pompa atıyorum değil mi?
Hı, yaklaşma baba, fazla yaklaşırsan ölürsün öyle işte, gördün mü?
Bak şimdi geleceğim. Bir.
Bak, uzaktan oyna az, tamam mı?
Ona yaklaşmayacağım. Kocaman pompa attım. Çak kazandık.
Çek.
Bu güçsüz mü?
Yok, güçlü kızım. Sadece za- şey, sağlığı zayıf.
Bas buna. Bak ayakları istiyor.
Evet.
Bastığımız hangisini? Hayır. Burada.
Hmm, hangisini alacaksın? Yine bayağı karakterimiz oldu ya.
Ne?
kırk altı taneden on beş tane yeter.
Bu da var, bu da var, bu da var değil mi?
Hmm.
Bunlar niye açılmıyor bir türlü?
Açılacak kızım.
Ne zaman?
Oynadıkça açılacak. Bakayım. Evet. Ne oynayalım?
Bu, hayır bu değil.
Nasıl?
Bak bu, bu değil. Bak buradaki, e, buradaki ne?
Savaş topu mu?
Hı hı.
Hadi.
Savaş topu aldık biz babamda baby.
Savaş topu oynayacağız da.
Savaş topu oynuyoruz. Baba ben yangına düştüm.
Nereye düştü?
E, bu yangında. Bak kazandım. Baba bak ayaklarımız da çıksın artık.
Tamam kızım, daha yeni iki tane çıktı işte. Daha ne istiyorsun?
Bir daha.
Bir daha mı istiyorsun?
Hı hı.
Tamam işte böyle oynayak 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 öyle çıksın. Tamam mı?
Tamam. Bak. Çok sakatım.
Gol gol gol.
Buraya, buraya, buraya atacağım kazanacağım ben.
Ver bakayım.
Kazandık mı?
Evet.
O zaman karakterimiz çıktı mı?
Karakterimiz çıkmadı.
Bu.
Bakalım. Bak şimdi buradayız ya. Bak oynayacağız, oynayacağız, oynayacağız. Bu çıkacak.
Eee.
Tamam mı? İki gün var ama kızım. İki günde bin. Ne oldu aşkım?
Tamam bilsin.
Tamam ben oynayayım bir kere de.
Bunu Bostane oyna.
Tamam.
Ben senin yanına yatacağım.
Tamam. Sen beni seviyor musun?
Çok ne kadar seviyorum. Bak. Bak ne kadar
Hmm, ben de seni o kadar seviyorum.
anneme takasıyor.
Tamam. Hadi gel gel.
Hadi baba. Cim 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 cim.
Evet. Hadi ne diyorduk? Beğenilerimizi eksik etmiyoruz. Yorumlarımızı eksik etmiyoruz Güneş. Değil mi?
Babam daha iyi söylüyor.
Babam doğru mu söylüyor?
Babanın kafa çıktı mı tekrar?
Hadi. Hadi söyle.
Hayır baba.
Abone, kanalımıza abone olun de.
Abone olmayı unutmayın. Abone, abone olmayı unutmayın.
Tamam. Bizi destekleyin de.
Bizi destekleyin. Abonenizi, abonenizi yazın bana gönderin. Ha? Çekin bana gönderin. Baba ben doğru söylüyorum babam dedi. Dedim mi baba?
Evet kızım.
Baba.
Aşkım.
Ne oynuyor? Oynuyor.
Oyun oynuyor.
Ne oyunu?
Tepemden çekilirse ekranı göreceğim ama. Olmuyor.
Ne oyun oynuyoruz?
Bilmiyorum ne oynuyoruz.
Bu Bostan oynuyoruz sabah.
Brawl Stars oynuyoruz. Ay Brawl Stars.
Bostan.
Tamam ikimizinki de doğru değil zaten. Sıkıntı yok.
Babam da ben ve ben de Bostan oynuyoruz. Değil mi baba? Değil mi baba?
Evet. Çak.
Çak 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 çak.
Hadi.
Çok.
Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere de.
Kapıyımızı yapın.
Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyorum de.
Sizleri seviyorum.
Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.